msbil'e hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi günümüzde elektrikli scooterlar en çok tercih edilen araçlardan bir tanesi. Bu yüzden yanımızda Segway Ninebot F2 Pro var. Elektrikli scooter denince akla ilk gelen firmalardan bir tanesi olan Segway'in en çok tercih edilen ürünü Ninebot F2 Pro'yu inceleyeceğiz. İlk olarak F2 Pro'nun birazcık tasarımından bahsedelim. Segway genelde ürünlerinde tasarıma, şıklığa ve sadeliğe çok önem veriyor. Karşımızda da gerçekten tasarım abidesi bir ürün var. İlk olarak gidondan başlayalım. Gidonun sağ ve sol tarafında iki adet sinyal yer alıyor. Bu sinyaller günlük hayatta sürüş yaparken canınızı bile kurtarabilir. Çünkü sağ ve sol nereye dönüyorsanız bunlara sinyal verebiliyorsunuz. Hatta scooter'ı açalım, sinyal verelim ve ışığının ne kadar güçlü olduğunu siz de görün. Şu anda sol sinyali verdim. Burası parlıyor ve bunu hiçbir aracın görmeme şansı yok. İlla ki görmeyenler olacaktır ama siz nereye döneceğinizi rahatlıkla sinyaller sayesinde belli edebilirsiniz ve kaza riskinizi minimuma indirebilirsiniz. Çünkü scooterlar bir anda sağ ve sola atlayabiliyor. Onlar ne yapsın? Çünkü bazı scooterların üzerinde sağ ve sol tarafında böylesine bir sinyal yok. Genelde arka tarafında sinyal yer alıyor. Örneğin bir önce incelediğimiz scooter'ın yalnızca arka tarafında sinyal yer alıyordu. Bu da yani scooter zaten alçak bir araç olduğu için çok da görülmesi mümkün değil. Fakat Segway'in Ninebot F2 Pro modelinde böyle bir şey yok. Direkt olarak sağ ve sol sinyal verdiğiniz zaman hemen burada yanıyor. Gidondan devam edecek olursak burada bir adet korna yer alıyor. Kornasına da basayım. Kornanın yanında ilginç bir şekilde bisiklet zili yer alıyor. Biz buna genelde bisiklet zili deriz. Bisiklet zili var. Yani İsterseniz bisiklet ziline de basabilirsiniz. Onun haricinde birazcık farından bahsedeyim. Üzerindeki farı açmak için güç düğmesine bir kere tıklamanız yeterli olacaktır. Güç düğmesine bir kere bastığınız zaman ön taraftaki far açılıyor. Ayrıca göstergede farın açık olduğuna dair bir işaret görüyorsunuz. Tekrardan bastığınız zaman farınız kapanıyor ve göstergedeki işaret de gidiyor. Hazır gösterge demişken birazcık daha detaylı bir şekilde göstergeden bahsedelim. Göstergemizi açmak için üzerinde bulunan güç butonuna 2 saniye boyunca basılı tutuyoruz. 2 saniye boyunca basılı tuttuktan sonra göstergemiz açılıyor. Hiçbir şey açık değilken, örneğin sinyal, far vesaire bunun gibi şeyler kapalıyken bizleri hız göstergesi karşılıyor. Altında scooter'ımızın hangi modda olduğunu görebiliyoruz ve en alt kısımda F2 Pro'nun bataryasının yüzde kaç seviyede kaç diş kaldığını görüntüleyebiliyoruz. F2 Pro'da 3 farklı mod var. Bu modlar Eco, Drive ve Sport olarak 3'e ayrılıyor. Eco modunda enerji tüketimi en az seviyeye düşüyor. Fakat scooter'dan tam anlamıyla neredeyse performans alamıyorsunuz. Çünkü birazcık daha az güç harcıyor ve çok da fazla hızlı gitmeniz olanak sağlıyor. Maksimum 15 kilometrelere falan çıkabiliyorsunuz. Onun haricinde Drive modu, yani normal mod. Drive modda scooter'dan güzel bir şekilde performans alabilirsiniz. Yine spora kıyasla birazcık daha az performans gösterir. Eco'ya kıyasla da daha fazla güç tüketir. Fakat spor modu oldukça iyi. Çünkü Spor modunda scooter tam performanslı bir şekilde çalışıyor ve sizlere güzel bir sürüş deneyimi sunuyor. Son olarak göstergenin üzerinde farınızın açık olup olmadığı, sağ veya sola sinyal verip vermediğiniz veya Bluetooth bağlantısının aktif olup olmadığını görüntüleyebiliyorsunuz. Bluetooth bağlantısı telefon uygulaması için çok önemli. Çünkü Bluetooth bağlantısı olmadan scooter'ınızı telefonunuza bağlayamıyorsunuz. Ek olarak rejeneratif elektrik üretimi bu scooter'da mevcut. Bu da aracın hareket halindeyken ürettiği kinetik enerjiyi frenleme sırasında elektrik enerjisine dönüştürerek depolaması anlamına geliyor. Fren konusu birazcık kafanızı karıştırabilir çünkü bu scooter'da tek bir fren bulunuyor ve siz fren manetini sıktığınız zaman hem ön fren hem de arka fren yapmış oluyorsunuz. Yani Segway burada kontrolü ele alıyor ve tek bir fren üzerinden hem arka hem de ön fren yapmış oluyorsunuz. Bu da güvenlik için iyi bir önlem. Ninebot'un scooterlarına dikkat çeken bir diğer özellik ise gaz kolunun kabartmalı olması. Bu da sizlere rahat bir deneyim sunuyor ve gaz koluna basacağım diye uğraşmanıza gerek kalmıyor. Ayrıca bu gaz kolunun şekli ve konumu sayesinde gidon kontrolünü kaybetmeden scooter'ı sürebiliyorsunuz. Yani ben hem gidonu tutacağım hem de işte gaza basacağım diye uğraşmanıza gerek yok. Çünkü hem gidonu tutarken zaten baş parmağınız boşa düşüyor. Baş parmağınıza da buradaki gaz koluna basıyorsunuz ve çok rahat. Gerçekten rahat. Hani diğer scooterları da deneyimlediğime kıyasla en rahat gaz kolu kesinlikle Segway Ninebot F2 Pro'da. Katlanabilir bir yapıya sahip olan Segway Ninebot F2 Pro ön tarafındaki mandal aracılığıyla rahatlıkla katlanabiliyor. Hem elde taşınabiliyor hem de C segmenti bir aracın bagajına rahatlıkla sığabiliyor. Scooter'ı katlamak oldukça basit. Bunu yapmanız için üzerinde bulunan plastik parçayı yukarı doğru çekip mandalı aşağı doğru ittirmeniz gerekiyor. Ardından demiri aşağı doğru indiriyoruz ve zilin ucundaki parçayı scooter'a sabitliyoruz. Gördüğünüz gibi şu anda scooter katlanmış durumda ve oldukça hafif, yani merdiven çıkabilirsiniz, yürüyebilirsiniz, her türlü şeyi yapabilirsiniz. O zaman yavaştan başlayalım. Şu an Eco moddayız. Yokuş aşağı 12 km hızla gidiyoruz gördüğünüz gibi. Bunu normal moda çekiyorum şimdi. Bir kere gazı çekip bastığım zaman normal mod aktif şu anda. Şu anda düz yolda normal drive modda gidiyoruz. Hızımız 20 km. Hızlanış olarak drive mod normal, gayet yeterli. Tekrardan iki kere tıklıyorum ve spor moda alıyorum. Gazı çekiyorum. Tekrar bastığım zaman şu anda daha fazla hızlandım ve 25 kilometrelere kadar çıktım. Gördüğünüz gibi şu anda 25 kilometre hızla gidiyoruz. Üstüne maalesef çıkamıyor ama 25 kilometre gayet yeterli. Kasksız kullanımlarda da beyin kanaması riski bildiğiniz gibi 1 kilometre üzerinde beyin kanaması geçirme riskiniz var. Fakat 25 kilometre sıkıntı olmuyor. Tabii ki illaki yara bereler oluşacaktır ama 25 kilometre bir scooter için çok ideal. Zaten bu scooter kiralama uygulamalarında da bindiğiniz scooterlar da 25 kilometre hıza kadar çıkabiliyor. Ama bu kesinlikle sürüş açısından ve malzeme kalitesi olarak çok daha iyi. Birazcık frenlerinden bahsedeyim. Frenleri yumuşak. Yani bastığım zaman Öyle takla atacağım vesaire gibi bir risk oluşmuyor. Zaten tek manetten iki hem ön hem de arka tarafı sıktığınız için öyle ciddi bir sertlikte durmuyorsunuz. Yani yavaş yavaş basa basa da yavaşlayabilirsiniz gördüğünüz gibi. Bu arada scooter'ın süspansiyonları birazcık zayıf. Yani ülkemizdeki yolları da bildiğiniz için az bir şey sıkıntı yaşayabilirsiniz. Fakat kaldırımdan sürecekseniz sizi çok da zorlamayacaktır. Kornasını test edelim. Şu anda kornaya basıyorum. Bip sesini de duymuşsunuzdur. Sinyali çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi güneşli bir havada bile rahatlıkla belli oluyor. Süspansiyonun çok iyi olmaması kötü. 18 Aralık 2024 tarihi itibariyle scooter'ın fiyatı 30 bin lira. Siz de 30 bin liraya bu scooter'a sahip olabilirsiniz. Gördüğünüz gibi şu anda gaza basıyorum ve bıraktığım zaman ufak ufak frenlemeye başladı. Neredeyse 15 kilometrelere kadar düştü. Hiçbir şekilde basmıyorum frene de. 5 kilometre şu anda. Yani freni bıraktığınız zaman scooter sizi 5 kilometreye kadar düşürüyor ve bu şekilde devam edebiliyorsunuz. Tekrardan yavaş yavaş bastığınız zaman ilerleyebilirsiniz. Öyle ani hani sonuna kadar basıyorum. Ani bir hızlanması yok. Yavaş yavaş sizi geriye atmadan hızlanıyor. Frenleme de aynı şekilde frene tak diye bastığınız zaman bile rahatlıkla durabiliyorsunuz. Yerler ıslak, burada da frene basıyorum. Yine kayma yapmadan durabiliyoruz. Spor modlu sürüş deneyimi bu şekilde. 25 kilometreye kadar ulaşabiliyor. Neden bu scooter'ı tercih etmeliyim sorusuna cevap verecek olursak, fiyatına göre malzeme kalitesi iyi olan bir scooter arıyorsanız Segway Ninebot F2 Pro kesinlikle değerlendirebileceğiniz bir ürün. Şehir içinde sabah trafiğine katlanmak istemeyen veya 18 yaşının altında olup ayağımı yerden kessin diyorsanız kesinlikle bir scooter tercih edebilirsiniz. Özellikle günümüzün İstanbul, İzmir, Ankara trafiğine katlanmak istemeyenler için yaz aylarında kullanılması gereken bir ürün. Yani kısa mesafede 50 kilometre içerisinde sizi rahatlıkla götürür. İş yerinize yakın oturuyorsanız ve araba kullanmak istemiyorsanız şarj kablonuzu çantasına atıp direkt dışarıya çıkabilirsiniz. İş yerinize geldikten sonra scooter'ı şarjı takarsınız ve tüm işi halledersiniz. Yani araba sürmenize gerek kalmaz. Kısa mesafeler için birebir. Hatta örneğin bir yere gittiniz ama orada araba kullanmak istemiyorsanız işte burada scooter'ın bagaja girebilmesi çok iyi bir şey. Çünkü bir yere aracınızı park ettiniz, ilerliyorsunuz, yürüyorsunuz, bilmediğiniz alanlardasınız, arabayı sokmak istemediğiniz yerler. Orada da scooter'ı kullanabilirsiniz. Çünkü bagaja zaten sığdığı için çok taşınabilir bir cihaz. Her yere götürebilirsiniz bunu. Hem ufak kompakt tasarımıyla zaten öne çıkan scooter'lardan bir tanesi. Evet, gördüğünüz gibi rejeneratif enerji özelliği sayesinde frene bastım. Şu anda yavaşlıyorum. Tekrardan gaz kolunu çektiğim zaman devam ediyorum. Bunu zaten videonun başında da belirtmiştim. Şu anda dik bir kaldırımdan çıkıyorum. Spor modda 18 kilometrede rahatlıkla çıkabiliyorum bu kaldırımı.
Şimdi bu testi Eco modda yapmak için farklı bir yere gidiyorum. Şimdi scooter'ımızı Eco moda alıyorum. Şu anda scooter Eco modda. İlerliyorum. 7 km, 8 km aşağı artıyor. 12 kilometreye sabitlendik. Yavaştan yokuşa doğru yaklaşıyorum ve muhtemelen tırmanamayacak. Evet, şu anda yokuşa geldim ve 7 kilometre, 6 kilometre yavaş yavaş hızım düşüyor ve durdu. Yani şöyle bir yere tırmanamadı Eco moddayken. Şimdi geri dönüyorum. Aynı bölgeyi normal drive modundayken tırmanacağım. Fıtı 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 fıtı. Evet, geri döndüm. Şu anda drive moddayım. 15 kilometre ile ilerliyorum. 20'ye çıktık. Tahminimce bu yokuşu rahatla çıkar gibi. Hatta yavaşlıyorum burada dönerken. Evet, az önce tırmanamadığımız yokuşu 9 kilometre, 10 kilometre hızla çıkıyorum şu anda. Yokuş birazcık daha dikleşti. 5 kilometre, 4 kilometre ve durduk. Gördüğünüz gibi. Şu anda burayı çıkamadı. Şimdi scooter'ı spor moda aldım. Aynı yeri spor modda çıkacağım. Evet, şu anda spor moddayım. 20 kilometre ile başladık, devam ediyoruz. Durduk, ilerliyoruz. Neler neler oluyor. Evet, burada tıkanmıştık az önce. 9 kilometre, 8 kilometre ve şu anda spor modda 8 kilometre ile yokuşu tırmanıyorum. 9, 10 kilometre, 6, 5, 4, 3 ve durduk. Bu arada bataryanızın seviyesi de bunu etkiliyor. Şu anda bizim bataryamız bir diş. Yani çok dik yokuşlarda bataryanız full seviyedeyse yine rahatlıkla çıkabilirsiniz. Ek olarak kilo faktörü de çok önemli. Yani siz kaç kiloysanız yine scooter'dan alacağınız performans kilonuza göre değişecektir. Evet, aynı yokuştan 4 kez geri döndüm ama olsun. Şu anda cayır cayır gidebiliyorum. 25 kilometreye kadar çıktım. Yani bataryanız tek dişken dışarı çıkmamaya gayret gösterin. Çünkü scooter'dan hem tam performans alamayacağınız gibi hem de dik yokuşları tırmanamayabilirsiniz. Bu da kullanıcı deneyimini düşüren faktörlerden birkaç tanesi. Evet, videomuzun sonuna geldik. Bizleri izlediğiniz için teşekkürler. Farklı içeriklerde görüşmek üzere.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Teşekkür ederiz. <laughs>